Şimdi gelelim Sure-i Yusuf'taki bir başka hikmete. Sure-i Yusuf'da Züleyha Yusuf rüşte erince Allah ilim ve hikmet verdi ama aynı anda da bir anormal güzellik verdi Yusuf'a. Şimdi bakınız, o vakte kadar Züleyha o zamana kadar Yusuf'u gerçekten bir evin kölesi gibi, evladı gibi hissediyordu. Rüşte erer ermez birdenbire diyor, kapıları kapattı ve dedi ki hadi gel dedi Yusuf'a. Yusuf da Allah'a sığınırım maazallah. Ben bu kapıdan iyilik gördüm. Ben efendime yani Kıftir'e ihanet edemem. İhanet etsem de zulüm ve ihanet iflah etmez dedi. Demek ki Cenab-ı Hak Hazreti Yusuf'a ilim ve hikmetle beraber bir de güzellik verdi. Acaba niçin bir güzellik verdi? Şimdi e, gerçi Cenab-ı Hakk'ın yarattığı her mahluk güzeldir. O güzelliği görmemek kendimizdeki gaflet penceresindendir. Ama bir de özel olarak güzel yaratmıştır Cenab-ı Hak. Özel olarak güzel yaratmıştır. Ondan dolayıdır ki Hazreti Yusuf'un güzelliği dillere destan gelmiştir. Hatta geçen derslerde de söyledim. Kıtlıkta, çok kıtlığın ağır olduğu zaman Mısır'da Hazreti Yusuf gitmiş, peçesiyle gezerdi. Peçesini kaldırarak konuşma yapmış. Üç gün adamlar yemek yememiş. Üç günde atlatmış kıtlığı. Onu seyrettikten sonra, o güzelliği seyrettikten sonra adam üç gün yemek yememiş. Demek ki böyle müthiş bir güzelliği temsil etmekteydi. Ama bu güzellik rüşte erdiği an verildi. Neyle beraber verildi? İlim ve hikmetle beraber verildi. Burada Cenab-ı Hakk'ın Hazreti Yusuf'un şahsında bize verdiği çok önemli bir mesaj var. Yine hepsi mesaj da. Diyor ki Allah, her şeyi ben tayin ederim. Peygamber olarak tayin ettim. sekiz yaşındaki çocuğu Mısır'a gönderdim. Mısır'ı avcunun içine aldırdım. Hiçbir kuvveti yok. Arkasında asker yok. Mucizesi yok. Musa gibi elinde asası yok. Ama Cenab-ı Hak diyor ki ben ona bir, rüyaların tevilini ve hadisatın yorumunu öğrettim. İki, rüşte geldiği zaman ne verdim? İlim ve hikmet verdim. Hikmeti tarif etmiştim. Tekrar tekrar bilmekte fayda var yeni gelenler için. Hikmet, bilgileri gereği gibi kullanma ve yorumlama sanatıdır. Bir insan çok bilgisi olabilir ama hikmet sahibi olmaz. Çünkü o verilen bilgileri nerede kullanacağını, nasıl yorumlayacağını, nasıl çıkmazlardan kurtulacağını bilmiyor. Şu halde Cenab-ı Hak madde bir, Tekrar tekrar ediyorum, hepimiz kendi Yusuf'umuzu arayalım bakalım bir. Herkeste var bu. Allah Yusuf'a verdi dört bin sene evvel. Ondan sonra laboratuvarında bitti, artık kimseye vermiyor yok ki. Her insana, özellikle her mümine ne veriyor Cenab-ı Hak? Bir hadisatın, yani olayların yorumunda isabet. Mümin olayların yorumunu çok isabetli şekilde yapar. Buna yeni yeni öğreniyor millet. Farkında değil ne olduğunu da tabii. Sağduyu denir, sağduyu. Sağduyu duyu demek bu demek. Müminin hadisatta hüküm verirken olayları iyi yorumlaması demektir. Yusuf'a verdiği birinci meziyet. İkinci meziyet neydi? Rüyaların yorumu. Demek ki müminin ikinci bir hassası da rüyaları yorabilmesidir. Rüyaların yorabilmesinin ne demek olduğunu bir iki dakika sonra anlatacağım. Sıralıyorum da Yusuf'a verdiğim meziyetleri onun için e, atlayacağım diyorum. Üç, ilim verdi. Dört, hikmet verdi. O verdiği bilgileri yerinde kullanmasını öğretti Yusuf'a. Beş, güzellik verdi. Hepsini birden Cenab-ı Hak şimdi bir sahnede oynayan bir artist tahayyül edin. Artistin üzerine biliyorsunuz ışık sıkarlar. Bir pembe sıktı, bir kırmızı sıktı, bir mor sıktı. Renk renk. Hepsini bunların Yusuf'a sıkıyor Cenab-ı Hak. Bize de seyrettiriyor. Bakın bakalım diyor şimdi. Bundan bir ibret alın. Güzellik dahil, ilim dahil, hikmet sahibi olmak dahil, olayların yorumu ve rüya tabiri, tevili öğretti. Bunların içerisinde bizim en aklımızın zor ereceği rüyaların yorumu keyfiyetidir. Bu başlı başına bir bahistir. Ben bunu e, Mısır Sultanı'nın rüyasının yorumunda anlatmak istiyorum. Şimdilik yuvarlak olarak kısaca dokunacağım. Bir rüyanın yorumu demek. Bugünkü bilimsel tabloya baktığımız takdirde çok iyi psikoloji bilmek, çok iyi insanları anlamak, insanların iç dünyasında var olan şeyleri çok iyi fark etmekle başlayan bir kabiliyettir. Demek ki rüya yorumlamak atması iş değil. Fevkalade zor bir iş. İnsanların iç dünyasını seyredebileceksiniz. Birincisi bu. İkincisi, rüya yormanın zorluğu, ruhun alıp da bize verdiği mesajları alıp çözebileceğiz. Demek ki rüya yormak demek, ruh dilinden anlamak demektir. Aslında rüya yormak demek psikoloji değil. Psikoloji nefis bilgisidir, unutmayın. Psikoloji denilen şey davranış bilgisi, nefis bilgisidir. Nefs, içimizdeki nefsin bilgisini anlatan bir şeydir. O da kaba hatlarıyla. Rüya yorabilmek için ise ruh bilgisine ihtiyacımız vardır. Ruh Lisanına ihtiyacınız vardır. Ruhun da bir lisanı vardır, gönlün de bir lisanı vardır. Bu gönül ve ruh lisanlarını bilirsiniz, rüya yorumlayabilirsiniz. Hazreti Yusuf'a sekiz yaşında bu kabiliyeti Cenab-ı Hak vermekte ne demek istiyor? Bu tamamen bana has bir sanattır diyor. Yani size ruhun dilini de öğretirim. Ruhun dili rüya yorumudur işte. Acaba benim ruhum nece konuşur derseniz, senin ruhun rüyaya yansıyan biçimde konuşur. Hadiseleri görür, gördüğü hadiseleri senin anlayabileceğin lisandan bu kadar çeviriyor. Çünkü rüyada biliyorsunuz ruh beden ve nefs kaydından sıyrılarak Sure-i Nebe'de Cenab-ı Hak bir nevi duraklama, bir nevi geçi, geçici ölümdür diyor. Uykuya bir tarz geçici ölümdür diyor. Ne demek? Ruh sizi belli bir ölçüde terk eder ama temelli kopmaz. Şimdi uzayda merak edip seyrettiyseniz uzayda bir adam o uzay şeyinden, gemisinden çıktığı zaman ne yapar? Karnından bağlıdır, çıkar dolaşır, tekrar ipinden çeker de içeriye Allah. Çünkü uzayda yürümek için bir kuvvete ihtiyaç yoktur. Adımını attın mı istediğin gibi git. Yere de düşmesin. İşte on, onun da bir kemer kollar ki kaybolup da bir daha bulunmaz hale gelmesin. O da başlar dönmeye çünkü bir şeyin etrafında. Ruh da tıpkı uzaydaki o belinden bağlanan, göbeğinden bağlanan gibi bir bağını insanda bırakmak kaydıyla insan bedenini geçici olarak terk eder. Bu terk ettiği zaman ruh bizim gibi üç boyuta mahkum olmadığı için, üç boyut ne demek? Uzunluk, en boy, bir de yükseklik. Ruh buna tabi olmadığı için, buna mahkum olmadığı için başka boyutlara da her an yansıyabilir. Başka boyutlar deyince en önemli boyut zaman boyutudur. Binaenaleyh ruh zamanın öncesine ve evveline yansıyabilir. dört yüz sene evveline de bir bakar ne oluyor diye. dört yüz sene evvel hala orada diyelim ki Yıldırım kavga ediyor şeyle, Timur'la, onu görür. Veyahut iki yüz sene sonra veyahut üç gün sonrayı görür. Bütün bunları öğrendikten sonra Cenab-ı Hak müsaade ederse beyin kompütürüne yazar. Beyin bir kompütürdür. Oraya müsaade isterse, ederse Cenab-ı Hak ruh yazar. İstemezse yazamaz. Ne deriz? Ya bir rüya gördüm çok güzeldi ama unuttum derim. İşte o Cenab-ı Hakk'ın müsaade etmediği ruhun gidip bir başka mekanı, bir başka zamanı ziyaret etmesi halidir. Rüyalarımızda büyük velileri görmek, hele hele eshabı görmek, hele hele Resulullah'ı görmek olayı ruhun zaman ötesine bir yansımasıdır. Yani on dört asır evveline dedik ki ruh başka boyuta, şeye mühtaç değildir, üç boyuta mahkum değildir. on dört asır evveline de gider ve Efendimiz'i görmüş olur. Ekseriya Efendimizin siması verilmez rüyada. Ama bilir ki Efendimiz. Birkaç defa söylemiştim, yine duymayan arkadaşlar için söylüyorum. Acaba bu gören ruh mu rüyayı? Neyin nesi derseniz, rüyanızın içerisinde alıştırabilirsiniz kendinizi, ruhu hırt diye yakalayabilirsiniz. Nasıl yakalayacağınızı söyleyeyim size. Şimdi her, hepiniz farkındasınızdır. Efendim ben rüyamda gitmişim, e, bir bağ varmış, orası Türkistan'da herhalde bir şehirmiş. Hatta Horasan'mış. Peki sen orayı, Horasan'ı daha evvel gördün mü? Görmedin. Kapısında yazıyor mu Horasan diye, Ankara'ya girerken yazdığı gibi. O işaretiyle gösteriyor mu? Gösteriyor. Ne bildin Horasan olduğunu? Kim söyledi sana? Allah Allah, Horasan'mış efendim. İşte ruh, iç spiker, bütün bilgileri bildiği için Cenab-ı Hak Hazreti Adem'e bütün bilgileri öğrettik dediği zaman hepimizin birden ruhuna aynı kompütür yazdı. Yalnız Adem'e öğretip bırakmadı. Cenab-ı Hakk'ın bir anda Adem'in ruh eksenine yazdığı kompütür bilgilerin hepsi bütün insanoğluna aynen yazıldı. Ruhumuzdaki bilgilerin tümü budur. Ve hiç kimse ne tahsille ilgili, ne akılla ilgili, ne zekayla ilgili ruhun bilgi hazinesi Cenab-ı Hakk'ın Hazreti Adem'e verdiği gerçek bilgi hazinesinin aynıdır. Hazreti Adem ne biliyorsa herkesin ruhu onu bilir. Tabii ruhunu kör edip arkasına nefisten bir çamur sulamamışsa. İşte ruhunuz yine rüyanızda dersiniz ki ben bugün rüyamda Hacı Bektaş Veli Hazretlerini gördüm. Yahut Abdülkadir Geylani Hazretlerini gördüm diyor adam. Daha evvel gördüm mü diyor. Ne bildin? Yakasında yazıyor mu? Hani şimdi kongrelerde falan yazarlar biliyorsunuz falan efendi falan efendi. Böyle bir yazı var mıydı? Yoktu. Orada oturanlardan birisi mi söyledi? Yoktu. Ne biliyorsun oğlum? Hazreti Abdülkadir Geylani olduğunu gördüğün şahsın ne biliyorsun? Adam ben böyle sordukça zanneder ki inanmıyorum kendisine. Fırçalayacağım zanneder. Halbuki ben ona iç spikeri öğretmek istiyorum. Gerçekten gördüğü Hazreti Abdülkadir Geylani'dir. De bunu ona Abdülkadir Geylani Hazretleri görür görmez tanıması olayı işte ruhun sonsuz bilgiye, Adem'den aldığı bilgiye sahip çıkmasıyla mümkündür. İşte ruh lisanını bilmek. İkide bir Cenab-ı Hak ben sana rüyanın tevilini öğrettim diye Yusuf'a niçin söyleyip duruyor? Mümin buna bakacak ya. İkide bir Cenab-ı Hak rüyanın tevilini öğretmiş tamam da benimle bana niye bu ihtiyarı yapıyor? Bu kulağımın dibindeki ayet niye böyle? Diyecek ve anlayacak ki Ruh lisanını konuşmak için rüya teviliyle olur. Efendimiz her sabah namazından sonra işi gücü seyahati olanlar ayrılıp Mescid-i Nebevi'den gittikten sonra bilhassa Eshab-ı Hüzün kalırlardı. Efendimizin ağzının içine bakarlar. Bir şey söyleyecek mi, söylemeyecek mi? Bazen de söylemezdi. Hadi selamun aleyküm derdi. Ayrılırdı. Hane-i saadetlerine giderdi. Bazen de iyi hadi bakalım kim ne rüya gördü derdi. Kim ne rüya gördü derdi. O rüyaları tek tek basit de demeyiniz. Rüyasında bir hurma yiyen dahi anlatsın derdi. Çünkü bu ruh lisanıdır. Şimdi daha bugünkü insanlar kendilerini alim sanıp kendilerini oh biz hürriyet, hürriyete kavuştuk. Din neymiş ya, insanı baskı altında tutuyor. Yok oruç tutacakmışsın da, yok namaz kılacakmışsın da, yok Allah diyecekmişsin de. Ben her şeyi söylüyorum, benim içim temizdir diyen bir sürü manyak takımı var. Bunlar kendilerini bir şey biliyor da sanırlar. Hiçbir şey bilmiyorlar. Hiç. Sıfıra sıfır elde var bir. Bunların sıfıra sıfır elde var bir olduğunu inşallah Hazreti Yusuf'un Bünyamin'i çağırırken yaptığı ilimlerden misal vererek anlatacağım. Cenab-ı Hak rüyayı tevil sanatıyla ruh konuşmasını öğretiyor müminlere. Sure-i Yusuf aslında Yusuf'un öyküsü değil, müminlere Cenab-ı Hakk'ın bir süslü öykü etrafında verdiği mesajlardır. Şimdi bunlar alt tarafta yazıp da Cenab-ı Hak dese ki siz ruh lisanı konuşuyor musunuz ey müminler dese şaşırır kalırız. Ama onu Sure-i Yusuf'un inceliği içerisinde söyleye söyleye bize öyle güzel anlatmış ki rüyayı tevil etmişti Yusuf diyor. Ondan sonra Efendimiz her namazdan sonra hadi bakalım mümin kardeşlerimiz rüya gören söylesin deyip o rüyayı beraber diğer müminlerle birlikte ruh lisanını öğretiyordu. Onun için rüya yorumlamak çok büyük bir sünneti nebevidir. Ancak rüya abdestsiz yorumlanmaz bir, aklınızda olsun, gördüğünüz rüyayı imanı şüpheli, abdesti şüpheli. Affedersiniz ben biraz böyle terbiyesiz olurum. Kilodunda pislik olup olmadığı şüpheli insanlara sakın anlatmayın ha. Rüya bir mümine anlatılır. İmanlı bir insana anlatılır. Çünkü Allah diyor ki rüya ruhça konuşmaktır. Adam Türkçe konuşamayan adama hangi rüyayı anlatacaksın? Ruh konuşmasını bilecek. Tabii onu da elbette tamı bilemez ama Cenab-ı Hak ne diyor? Ben öğretirim. Yusuf'a öğrettim demesindeki kasıt ona öğrettim size de öğretirim demektir. Bunun sekiz yaşında öğretmesinden kasıt da efendim Benim ilmim, irfanım yok. Ben daha çok tefsir okuyamadım. Çok İslami kitap okuyamadım. Ben nereden öğreneceğim ruh bilgisini? Olmaz diyor. Yusuf'a sekiz yaşında öğrettim, sana da öğretirim diyor Cenab-ı Hak. Onun için sekiz yaşında öğrettim diye üzerinde vuruyor. Okusa ne olacak? Her tarafını okudu. Biz de çok biliyoruz. Nice kitaplar, cilt cilt kitaplar okumuş insanların, yani yine İslam açıdan söylüyorum, nice kitaplar okuyup okuyup da son nefese geldiği zaman şeytanın karşısında cırrık dediğini gördük. Öyle okumaktan olmuyor bu iş. Ya buradan oluyor. Allah dedi mi burası da okey diyecek. Hiç buradan demiyorsa sonunda şeytan allem eder, kallem eder, torbasını atar, o yemede insanoğlu gider. Rüya tevilindeki önemli olan hadise, Efendimiz o kadar önem vermiş ki, bazen yine Mescid-i Saadetlerinde içinizde rüya gören yok mu? Herkes boynu. Demek görmediniz. O zaman ben bir rüya gördüm. Ben kendim gördüğüm rüyayı söyleyeceğim. Sonra da size yorumlayacağım buyuruldu. Demek ki bu kadar önemli ki ruh lisanını konuşturmak. Tekrar dönüyoruz. Yusuf'a Cenab-ı Hakk'ın verdiklerine bakınız. Bir, hikmet verdim diyor. İlim verdim diyor. Rüya yorumu verdim diyor. Rüya yorumu verdim derken ruh bilgisi verdim. Ruh lisanını öğrettim diyor. Ruh lisanını öğretti. Diğer lisan, diğer ilimleri de öğretti. Her şeyi bitirdi Yusuf'a. Ne zaman? Rüştüye vermez. Ancak rüya yorumunu daha evvel öğretti. Demek ki ruh bilim için bir yetişmeye gerek yoktur. Nasıl gerek yoktur? Şimdi yeni bir e, çalışma yapıldı. Çok enteresan bir çalışma. Galiba yetmiş seksen yedide neşrettiler. İnsanlar anne rahmindeki insanın macerasını son aylarda inceliyorlar. Ne yapıyor bakalım? Çocuk annenin rahminde. Hani bir takım yeni aletler, cartlar, cürtler keşfoldu ya işte. Işın gönderiyor, tekrar ondan cevap alıyor, onu alıyor, yorumluyor. Reaksiyon mesela anne üzüldüğü zaman ne oluyor filan. Bunları tetkik ediyor. Ve en sonunda adam, bu tetkiki yapan adam bir güzel laf söylemiş zannedersin ki Müslüman adam. Diyor ki anne karnındaki çocuğun son ayındaki zeka kabiliyeti kırk yaşındaki bir insanın zeka kabiliyetinden beş kat fazladır diyor. Hiçbir hata yapmaz diyor. Hiçbir hata yapmaz. Neden? Çünkü ruh tertemiz, ruhça hareket ediyor orada. Orada ruhça hareket ediyor. Tertemiz olduğu için de hiçbir hata yapmıyor. Dışarı çıkıp kirlendikten sonra enayileşiyor. Şimdi bu ruh lisanının bilhassa anne rahminin son ayından Tutup da bir yaşı sekiz aya kadar, sekiz aya kadar, genellikle sekiz aya kadar yaşayan çocukta demek ki üç ay, iki ay oradan alın, sekiz ay da oradan alın, bir on ay. on ay müddette canlı insan yavrusu ruh aynesini seyrettirir ve altı aylık bir bebek zaman zaman cenneti, zaman zaman dünyayı seyreder. Ağlamaları, gülmeleri, sıkıntıları içerisinde bu tablo vardır. Şu anda ruh lisanının, ruh dilinin, ruh dilinin bilinmesinde fevkalade önemli hikmetler vardır. Cenab-ı Hak diyor ki, ey mümin, sen gönlünü tertemiz tutar, oraya benim attığım imza ilahinin, Allah'ın, çünkü hem manada var hem de maddede var imzası kalp üzerinde. Kesin artık bu. Allah'a bir şükür bize buldurtturup yayınlattırdı. Allah diye mühür basmış kalbin üstüne. Bunun içerisine, gönlüne bir de Muhammed zevkini, iradeyi cüz yerine sokup da iman etmişsen, ben senin gönlüne ruh lisanı da öğretirim. İlim de öğretirim. Bunların yorumunu da öğretirim. Hadisatın, olayların yorumlanmasını da öğretirim. Ve size Yusuf'un güzelliğini de veririm. Yusuf'un güzelliği hem ahlakında hem yüzünde. Şimdi ee, şimdi herkes zannediyor ki bu dünyada çok güzel adamlar var zannediyor. Zaman tünelinden bir geçip de asr-ı saadeti bir seyretseler, yine böyle eski çağlardaki peygamberleri seyretseler, bugün böyle kendilerine poz atan erkekler bir daha sokağa çıkmaz. Yedi peçeyle gezen pek çok İslam velisi vardı. Güzelliği dolayısıyla gören çarpılıyor. Bir kadıncağız rastlar da çarpılır kalır diye yedi peçeyle gezerdi. Hazreti Hasan, Hazreti Zeynel Abidin, Hazreti Abdülkadir Geylani, bunlar yedi peçeyle gezmişlerdi. Pek nadir açarlardı peçelerini. Vaaz verirken açarlardı. Böyle güzellerdi. Hazreti Yusuf da böyleydi. Böyle güzeldi. Cenab-ı Hakk'ın verdiği bu güzellik, unutmayınız. Efendim ben kim, Yusuf'luk kim demeyiniz. Allah diyor ki rüşte erdiği an verdim o güzelliği diyor. İncil'i anlıyor musunuz? Sen de manevi rüşte erdiğin an o güzelliği verir sana. Herkes Allah Allah ya o bir Zalik Bey değil miydi? Amma güzel adam olmuş filan. İşte o manevi güzelliğe geldiğin zaman Hazreti Yusuf'un sırrı teşekkür eder. Allah inşallah hepinize Gönüllerimizde iman zevki, Muhammed sevdasını hiç eksiltmesin. Her geçen gün Harika Efendimiz'den daha güzel, daha tatlı insanı kurtaran tek merci. Ondan başka yoktur. Zevkini hepimize aşılasın. Allah aşkına hiç kimseye inanmayınız. Gelmiş geçmiş en yüce insan ve insanı bataktan çıkarıp madde ve mana dünyasını kurtaracak tek insan Farik Ahmet Efendimiz'dir. Allah onun himmet sevgisini üzerimizde daim kılsın. Bize de ona layık haysiyetli insan olma kabiliyeti versin.